Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürkan Avcı, namı diğer Lazori Game. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
İyi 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 iyi.
Videoya başlamadan önce sizlere bir iki şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz uzun zamandan beri uğraşıyoruz. Başımıza kırk türlü belalar geldi. Kanalımızı yüz K yapmak istiyoruz. Tabii ki siz de izleyicilerimizin desteğiyle beraber bunu elde başarabiliriz arkadaşlar. E, biliyorsunuz her gün YouTube'da yayın açıyoruz. Sürekli eğlenceli odalar kuruyoruz. Bazen çekilişlerimiz oluyor arkadaşlar. Ki bunu biliyorsunuz, geçen bir benti çekilişimiz vardı, onu yaptık verdik. Siz güzel izleyicilerimiz karşısında biz de bir şey yapmaya çalışıyoruz sizler için. E, emeğe geçen yardımcı olan herkese buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok zamanınızı almadan arkadaşlar, let's go diyelim arkadaşlar ve videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı bu videoya ve arkadaşlar e, sürpriz kişilere bir hediyem olacak. Bu videonun altına arkadaşlar I D'nizi bırakmayı unutmayın. I D'nizi arkadaşlar yazarak katılabilirsiniz. Sürpriz olduğu için e, çekilişin ne olduğunu söylemiyorum arkadaşlar. Sadece sürpriz. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni Royal Pass'ımız geldi ve bir de arabalarımız geldi. Biz öncelikle ne yapalım? Şuradan hemen arkadaşlar R P'mizi bir alalım. Yeni Royal Pass'a hiç incelemedim. Ben de şu an inanın bu videoyu çekerken ne olduğunu görme, göreceğim. Ee, bu arada arkadaşlar on altı bin iki yüz U C'miz var. Şuradan biz önce şeye gidelim. U C'leri bir alalım arkadaşlar. Nerede onlar? Ha, burada bir altı yüz U C'miz var. Onu alalım. Şurada iki materyal var. Onu alalım. Oo!
Oo.
Biz ha ha on iki binmiş, tamam. Tamam. Arkadaşlar on iki binmiş. Bize altı bin iki yüz U C verirse, şu sandıktan bana altı bin U C verirse ben de beş kişiye Royal Pass vereceğim.
Bak sen paşama ya.
Çekilişsiz. Yayında. Körün istediği bir göz, Allah bir göz verdi arkadaşlar. üç bin yarısı geldi. İyi arkadaşlar, o da güzel. Arkadaşlar e, yeniler bilmez, eskiler iyi bilir. Biz e, bundan iki bin on sekiz dönemlerinde iki bin yirmi üç yirmi dörde kadar, yani yirmi üçe bu olay gelene kadar bizde arkadaşlar böyle bir şey yoktu. Ben yine buradan P U B G Mobile'e teşekkürlerimi sunuyorum. Ki gene böyle bir şey getirdi arkadaşlar. on altı bin iki yüz U C'miz yirmi bin U C'ye çıktı mesela bak. Şu anda bize bir, bir dört K U C bedavadan geldi arkadaşlar. P U B G Mobile'e teşekkür ediyoruz buradan. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık? Evet, Royal Pass'ımıza bir girelim. Buradan aa, altmış, altmış kupon olsun. Bir basalım abi. Direkt bizi otuza attı. Ver kardeşim. Oo, gece radyatörü Levirton. Arkadaşlar bundan uçuyorsun. Bu sadece bu, bundan silah atılmıyor. Sadece uçuyorsun bundan.
Hassas delice uçak kaplaması fena sayılmaz. Biyolojik öncü başlığı. Arkadaşlar ben dikenli kastan dikenli kasın üzerine başlık tanımıyorum. Zaten vektörümüz çok fazla var. Zarif gözcü dansı. Bunu bilmiyorum, bakacağız. Bir de bir zafer dansı varmış. Bunu da bakarız. Oo, bayağı bir şey veriyor ha. Maşallah. Maşallah maşallah. İyi, ver ver ver. Güzel. Ne oldu şimdi? Eyvah. Galiba hata yaptık. Vallahi bir şeyler alıyorum. Ben de ne yaptım bilmiyorum chat. Şimdi arkadaşlar bizim bunları bir alalım abi. Bizim bir de şeyimiz vardı chat. Burada bir tane şu geldi değil mi bize? Bizim burada bir tane R P puan kartımız vardı. Bu muydu o? Evet buymuş. Onu da basalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar R P'yi fullemeden önce bir şeyler denemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bayağı bir parça kuponcuğumuz var burada. yüz elli altı adet, iki yüz otuz sekiz adet, kırk dokuz adet. Bunları arkadaşlar e, şey yapacağız. Bir tane video haline getireceğiz. Buradan abi kupon bir şey verdi mi? Bir tane kupon verdi. Ne, neye kuponuymuş bu? Etkinlik aktif değil diyor. Şimdi abi biz buradan bir tane şey araba gelmiş. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal.
Ben çok anlamıyorum bu şey işlerinden chat. Chat'im ben izleyicilerim için böyle bir bangımda alacağız. Hmm. Her zaman üç tane tekli basılır. on sekiz bin dört yüz U C'den başladık arabaya. Bakalım ne yapacak. Hmm. Arkadaşlar biliyorsunuz U C'ler çok pahalı bu aralar. Yani gerçekten arkadaşlar hani ben sizleri çok iyi anlıyorum. İzleyicilerimi çok iyi anlıyorum. Ya P U B G Mobile yani bir şeyler yapması gerekiyor arkadaşlar yani. Bu ne kardeşim ya?
Bu ne kardeşim böyle?
İnsanlar bu U C'yi alamaz kardeşim, alamaz. Yani gerçekten alamazsınız abi. Ben bile zorlanıyorum alırken ya. Biz önceden arkadaşlar elli yüz K U C yüklerdik.
Şimdi bir bakıyorum abi, bir sandık geliyor, elli K U C alıyoruz, çok para. E, yükleyemiyorsun, alamıyorsun. Video yarıda kalıyor, olmuyor. İnşallah P U B G Mobile izleyicilerimiz için de yani bir ya bir kolaylık ya, hani hani bedava değil ya abi, bir görev getir. Ne bileyim bir bir şey oluştur. Bir görev oluştur abi. İnsanlar oraya aktif olsun, orayla ilgilensin. Videoyu mu istiyorsun, yükleyin. Yani ne istiyorsanız yapalım. Yapsınlar yani. Bir hediye U C verin kardeşim izleyicilerimize ya. Zaten bize hiçbir şey verdiğiniz yok. Ancak gidip büyük YouTuber'lara veriyorsunuz. Ya onlarda zaten para var kardeşim. Onlar eşek yüküyle para kazanıyor. Tamam gözümüz yok. Allah'ım daha çok versin. Ama abi izleyicilere niye hiçbir şey yok ya? Niye izleyicilere bir şey sunmuyorsunuz kardeşim?
Niye? Niye lan niye?
yüz tane YouTuber varsa yüz milyon P U B G Mobile oyuncusu, kullanıcısı var kardeşim. Haksız mıyım arkadaşlar?
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Arkadaşlar bu videonun altına bol bol P U B G Mobile etiketleyin. Vallahi etiketleyin ya. Bir şeyler yapsın sizin için arkadaşlar. Şimdi abi biz burada ne yapalım? Bir tane açalım. Ya zaten bir pok vereceğin yok. Zaten bir pok vereceğin yok. Yani bir kere de olsun yüzümüze gül kardeşim ya. Milyon uca yükledik bu kanala ya. Doktorun kabusu süslemesi. Yani bu süslemeye neremize sokacaksak artık yani anlamıyorum ben. Ha, tapınak kaskı başlığı gelmiş. Yani bizim ihtiyacımız olmadı, olmayan şeyler getiriyorsun değil mi? Biz bunun da bir bug'ını buluruz. Durun bakalım. Bunun bir bug'ını yakalayacağız.
Aynen.
Abi şansımız yok ya. Ölürsem kabrime gelme istemem. Bu Kemal Sunal'ın bir şarkısı vardı ya. O aklıma geldi şimdi rahmetlisinin. Şarkı ona ait değil ama. Bir tane de kankam Ego için açayım ya. Egoist. Kankam bu da senin. Arkadaşlar bu arada Egoist Pati'ye egoist diyorlar ya. Kendisine arkadaşlar egoistle bir alakası yok. Mükemmel bir insan. Gerçekten mükemmel bir insan.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ya yemin ediyorum var ya. Dolandırıcı bunlar, dolandırıcı. Vallahi dolandırıcı ya.
Ben şu kırmızıyı almak istiyorum ama abi hiçbir şey vermiyor. Arabaya para ananı satayım.
Ne oluyor lan?
dokuz yüz para ne lan? Biz bu arabayı alamayız chat. Biz bu arabayı alamayız, ben size söyleyeyim. Çıkmaz. Şansımız yok. Bunun bir bug'ını oluşturamaz mıyız acaba ya? Şöyle bir şeyler yapsak. Bu ne abi ya? Kardeşim bu ne ya? Hiçbir şey vermez misin ya? Dolandırıldık arkadaşlar.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Hiçbir şey vermiyor ya.
Versene!
Ha, gelişmiş sprey seti verdi bir tane. Bunları paraya çevirip araba alabiliyoruz galiba. Bari bir tane daha verse de bir poka yarasa. Bir tane daha verdi. Bir tane daha verdi arkadaşlar. Çantayı verdi. Abi ben gerçekten bir şey anlamıyorum. Ha, bundan alabiliyormuşuz. üç yüz, dokuz yüz. Anladım. Ya sanki arabayı verecekmiş gibi hissediyorum arkadaşlar.
Aynen.
Biraz daha bassak mı ya? Daha basalım. Vermiyor arkadaşlar. Bir daha basalım. yirmi K uca çöp oldu. Yemin ediyorum yirmi K uca çöp oldu chat. Şimdi bu ne oldu arkadaşlar burada? Ben de anlamadım. Basacağım biraz daha. Hı. Vermiyor ya. Hiçbir şey vermiyor ya. Şimdi burada ne oldu abi? Buradan gir şuraya. Şunun bir tanesini bozacağım.
Kardeşim ver şu arabayı. Yani ver artık yani arabayı ver. Beni çıldırtma kardeşim, ver şu arabayı. Bari bedava reklam yapalım. P U B G Mobile zaten kap geçiriyor bizi her yerden. Bedava reklam yapalım buradan. Burada arkadaşlar destansı hiçbir şey yok. sekiz yüz altmış. Bir araba daha alabiliyoruz aslında. Ve alalım. Alalım yani, bir araba daha alalım. Bu kadar badem girdi bize. Bir araba daha alalım chat. Yani ver bir araba daha. Bari beyazı da alalım ya. Ver bunu da. Yani. İki paramız var. Ondan da şey alalım arkadaşlar. Şuradan iki tane kuponcuk alalım. Tamam. Arkadaşlar gene yirmi K U C'miz vardı. on yedi K'ya iki tane araba aldık. Elbiseyi aldık. Arkadaşlar bu süsleme çok önemli bir şey değil yani. O boş. Yani zaten bizde araba çok var. Araba bayağı var bizde arkadaşlar zaten. Arabalar bayağı iyiymiş ama arkadaşlar. Arabalar bayağı iyiymiş. Şimdi arkadaşlar U C'miz çok bir şey kalmadı. Nasıl yapsak? Hmm. R P otuz üç oldu değil mi? Burayı nasıl değerlendirmemiz lazım? Aynen otuz birinde bitiyor. Biz U C'yi burayı harcamayalım. Biz şuradan şey alalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buradan da aldık bir şeyler. Hmm, şimdi şundan üç tane alalım abi buradan. üç bin R P. İyi. Buradan arkadaşlar zaten R P'mizi fulleriz biz. U C geri geleceği için sıkıntı yok. Buradan alalım. Ver kardeşim. Ver babam. Ver anam. Ver bebeğim. Ver. Oh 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 oh. Tamam. Arkadaşlar yine Ne oldu? üç yüz elli U C'miz daha var. üç yüz elli U C'miz de dursun arkadaşlar. Hatta şuna, sizler için şuna gününü bir o, o, günü bir onunu deneyelim.
Ya, ya o.
Bakarsın bir şey çıkar. Bir pok vermedi. X yüzde deneyelim. Şuradan günün onunu bir vuralım. Gelebilir. Gelebilir bir şey. Bayıldım. Ay bana bir şey oluyor. Bayıldım.
Kanka artık yetiştireceğiz.
<laughs> Buradan da bir şey gelmedi. Bunun da gününü onu vuralım buna. Bir pok vermedi. Buradan bir şey verir mi? Yok abi, şansımız yok. Buraya da bir tane vuralım. Yok. Hiçbir şey vermiyor. Bir de buraya beş vuralım. <laughs> Ya abi. Arkadaşlar böyle bir elbisemiz var. Böyle bir elbisemiz daha var. Bir de böyle bir elbisemiz var. Bunların hepsi çöp. Benim gözümde çöp. Yok abi, ben bu Royal Pass'ı hiç beğenmedim. Vallahi hiç beğenmedim. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet.